Evet arkadaşlar, öncelikle bugünkü Viop'un alan satanlarına bakalım. Alanlar bunlar. Satanlar da bu. yirmi sekiz Aralık'a gidiyoruz tekrardan. Bakın şimdi. yirmi sekiz Aralık, yirmi beş Ocak. Kreditin elli üç bin altı yüz doksan altı şortu var. Bugüne geldiğimizde kırk dokuz bin. Yani <clears throat> aradaki fark açtığı, aldığı uzun diyelim, kapattığı şort olmakta. Merrill Lynch'e bakarsak tekrar yirmi sekiz Aralık, düne gelelim. Burada bir şey görülmüyor. Merrill piyasada yok. Bugüne bakarsak burada da görülmüyor. Diğer kurumlardan T E P yatırıma bakalım. yirmi altı bin sekiz yüz doksan sekiz, yirmi yedi bin sekiz yüz altmış beş. Short açmaya devam etmiş o. dokuz yüz altmış yedilik bir fark. V O P'ta durum bu. Garantiye tekrar gelelim. Alanlar, satanlar. Gördüğünüz gibi iki kurumun yüzde kırk, otuz dört, yetmiş dört, yüzde yetmiş beşi gibi bir kısmı. Satanlar da bayağı bir miktarda dokuz bin, dokuz milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin. İkinci olarak işlem hacmi en yüksek olanlardan gidelim. Türk Hava Yolları. Yatırım finansman tekrar burada da ilk etapta. Kurum hacimlerine bakalım. Yatırım finansman aldığı miktar bu. Şimdi son günlerde hep dikkatimizi çekiyor bu yatırım finansman. Aldığı günün ertesinde veya ikinci gününde genelde satıyor.
Yarın akşam F E D şeyini de hesaba katarsak artık bugün aldıklarını yarın elinden çıkartır mı, ne yapar, ne eder, artık onu gelişmelere göre takip etmekte fayda var. Yatırım finansman ne almış diye bakarsak Garanti Halk Bankası, Hava Yolları, Tüpraş sattıkları da bunlar. Üçüncü sırada hacimde Halk Bankası var. Ona bir bakalım. Gördüğünüz gibi yatırım finansman burayı da silmiş süpürmüş. İş Bankası yatırım finansman yine. Grafiklere bir göz atalım. yirmi birliği geçişi, yirmi birlik ortalamayı geçişi. Şunlar yirmi birlik. V O B ve endekste. Tam bir yükselişten bahsedebilmek için en azından şu bölgeyi geçmesi lazım. Orayı da şöyle gösterirsek en azından yatay seviyelere. Bunu niye söylüyoruz? yirmi biri geçti ama bakın burada da hani daha evvel gündeme getirdiğimiz olay. Geçiyor, üstünde kalamıyor. Geçiyor, üstünde kalamıyor. Dolayısıyla şu bölgeyi en azından bir atlayabilirsek kabaca yetmiş üç binler hani bir çıkıştan bahsedilebilir. Aynı şekilde V O B'a da bakalım.
Ve de şu bölgeler desek doksan binler. Sonrasında zaten ellilik ortalamamız geliyor. elli, yüz, iki yüz diye gidiyor bunlar. Klasik şeylerimiz. Kaire bize ne gösteriyor? Sıfır noktasında. Yine dirençte. Gördüğünüz gibi. yirmi birin üstüne attığı müddetçe bir yerde rahat durulur. Yükseliş devam eder. Tabii bu sizin yatırımcı profilinize bağlı dediğim olay. beş dakikalık bakarsın, ona göre davranırsın yirmi birin üstünde. Biraz daha sağlamcısındır, altmışlık bakarsın, şurada alırsın. Veya çok sağlamcısındır, günlüğü geçmedikçe almazsın. Bu tamamen size kalmış bir olay. Eğer kısa vade oynuyorsanız kısa periyotlarda yani en azından yetmiş şuralarda yetmiş bin sekiz yüz altmışlarda hisselere girilebilirdi. Bakın yirmi birin üstünde devam ediyor. İyi akşamlar.